Merhabalar hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videomun altındaki abone ol yazısına basarak hepiniz abone olabilirsiniz hanımlar. Ayrıca bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bugün hanımlar sizlere Altın Başak 698 numara böyle güzel bir renk kullandım. Bir de şu şekilde pembe boncuk kullandım. İki sırada giden modelim hanımlar. 21 numarada tığ kullanıyorum. Altı battısında 3 zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstermek istiyorum. Böyle iki sırada tamamlanan harika bir model oldu hanımlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Böyle kibar, çıtı pıtı modelleri çok seviyorum gerçekten hanımlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Gerçekten çok harika oldu. Görmenizi çok çok isterdim birebir. Çok kibar oldu. Hemen yapılışına da geçmek istiyorum. En başından sizler için tekrar başlıyorum. İlmeğimi yaptıktan sonra hemen tığımı bir defa doluyorum. Herhangi bir tığ battısından giriş yapıp önce bir, sonra iki, iki çıkıyorum. Bir defa doluyorum. Tekrar aynı tığ battısından giriş yapıp 3 defa da çıkıyorum. Şimdi buraya bir tane boncuğumu alıyorum. Bir örümcek yapıyorum hanımlar. Çok büyük olmasına gerek yok. Üçüncü tığ battısına yetişecek kadar tığımı bir defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısından giriş yapıp 3 defa da çıkıyorum. Tekrar bir defa dolayıp aynı tığ battısından giriş yaptım. Tekrar boncuğumu aldım. Örümceğimi de yaptım. Bir defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısından giriş yapıyorum. 3 defa da trabzanımı oluşturuyorum. Aynı şekilde buraya 2 tane trabzan yaptım. Tekrar bir boncuk, Örümceğimi yaptım. Bir doladım. Hemen 3. tığ battısından giriş yapıp 3 defa da çıkıyorum. Aynı tığ battısından tekrar trabzan yapıyorum. Tekrar boncuk. Birinci sıramız bu şekilde. Hiç sıkılmadan yapabileceğiniz harika bir model hanımlar. Son bir iki tane daha yapayım sizler için. Hemen üst sırasına geçelim. Çok büyük yapmamıza gerek yok. İçine 4 tane trabzan yapacağım. Üçüncü tığ battısından giriş yaptım. Tekrar 2 tane trabzanımı oluşturdum. Bir tane daha yapıyorum. Üçüncü tığ battısından giriş yapıyorum. 2 tane trabzanımı oluşturduktan sonra sanırım bu kadar yeterli. Burada da daha çok yaptım hanımlar. Daha iyi anlaşılabilir olması için bu kadar da yeterli sizler için. Hemen burayı kesiyorum. Hemen üst sırasına geçiş yapalım hanımlar. Hemen ilk örümceğimin iki kanadından giriş yapıp tekrar ilk başta ilmeğimi yaptıktan sonra tığımı bir defa doluyorum hanımlar. Tekrar örümceğimin içinden giriş yapıp aynı şekilde 3 defa da çıkıyorum. Bir doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. 4 tane trabzanımı oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 3 tane boncuğumu alıyorum. Üçgen şekline getirip hemen tersini çevirip 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tığımı bir defa doluyorum ve diğer örümceğimin iki kanadından alıyorum. Buraya da aynı şekilde 4 tane trabzan uyguluyorum.
1 2 3 4 5 zincir, pardon 3 tane alacağız. Dilerseniz hanımlar kumboncukta uygulayabilirsiniz. 5 zincir çektim. Tığımı bir defa doladım. Hemen örümceğimin iki kanadından tekrar buraya 4 tane trabzanımı uyguluyorum. 1 2 3 4 5 zincir. Buradaki zincir sayısı size kalmış hanımlar. Dilerseniz daha fazla, dilerseniz daha kısa da yapabilirsiniz ama daha kısası da hoş durmaz. Ben 5 tane zinciri daha uygun gördüm. Tekrar aynı şekilde örümceklerimin içini trabzanla dolduruyorum. 1 2 3 4 5 zincir. 3 boncuğumu da üçgen şeklinde yapıp hemen 1 2 3 4 5 zincir, tığımı bir defa doluyorum ve örümceğime geçiş yapıyorum. 1 2 3 4 5 zincir. Son iki tane kaldı hanımlar. Hemen onları da yapıp bitirelim. Tekrar bu şekilde 3 4 5 zincir, bir defa doluyorum. 4 tane trabzan yapıyorum. 3 defa da çıkıyorum. Bir doladım. Önce bir sonraki sonraki. 4 tane trabzanımı uyguladıktan sonra 2 4 5 olmuş hanımlar, pardon. Hemen söküyorum. 5 zincir.
5 zincir çektim tekrar. Son örümceğimin içinde 4 tane trabzanla doldurdum. Ve bitti. Burada da bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Ve ütüledikten sonra daha da güzel duruyor hanımlar. Böyle eğildiğine bakmayın. Yapılışı aynen bu şekilde. Burada da ütülenmiş hali hanımlar. Daha güzel duruyor. Gerçekten sizlerin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok harika oldu. Çok da gösterişli ve kibar hanımlar. Burada da bu şekilde. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.